Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Mercedes-Benz'in tır modeliyle beraber Forza Horizon beşte güzel bir offroad tarzında dağlar tepede delerek oynayacağız. Yanımda Ahmet Mercan var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk kardeşim. Sen de hoş geldin.
Araban bayağı faça olmuş, alevli falan yakıyorsun ortalığı gene.
Optimus Prime bu.
<laughs> Güzelce.
Optimus Optimus Prime'la takılacağız bugün.
Aa, ben de yanlar her taraf Türk bayrağı döşedim abi. Bayağı güzel oldu. İstiyorsan ben önden gideyim. Arkadan takip edersin.
Tamam.
Birbirimize önüne arkalı geçerek şey yaparız. Arkadaşlar bu tırın arkasında e, rüzgar da vardı ama hiç hoş durmuyor yani. Ne bileyim, orijinal böyle daha güzel.
Val- Vallahi seven arkadaşlar, güzel duran arkadaşlar diyen olursa yorumlarda belirtsinler.
İkimize takmadık. Yollar belirtinden olmazsa arka rüzgarları takarız. Hadi başlayalım.
Haydi bismillah.
Şimdi şuradan dar bir yolumuz var Ahmet. Şuraya.
Yavaş.
Araba zaten <laughs> yanlıyor. Hiç tıra, tıra da benziyor. Yanlıyor bildiğin. Güzel oldu ama. Buradan ilerideki
Güzel güzel. O gün, gün batımı.
bir saniye. Şuradan buradan gidelim gel. Buradan görünmüyor ama şu dağın tepesine çıkacağız arkadaşlar. Araba büyük olduğu için yukarı gösteremiyorum.
Ya yol boyunca zaten o tepelere çıkarken yol boyunca görünecek zaten. Şimdi zaten bunu
Şimdi buradan direkt buradan çıkacağız şimdi ya. Gel.
çıkabileceğiz mi sence?
Arkadan bak, arkadan seni görebiliyorum şu an aynadan. <laughs> Arkamdasın bak, sağıma geçtim. Vay yavrum vay. Arabalar bildiğin yarış arabası gibi. Nasıl bir tırsa.
Bak dikiz aynadan şu an seni görebiliyor.
<laughs> Arka buradan oradan mı gideceksin? Tamam hadi oradan git.
Oradan bir tırmanalım, zorlayalım arabayı.
Aynen. Tırlarla güzel olacak. Ne oldu? Bir tıkandın mı?
Dur daha yeni başlıyoruz, ne tıkanması. Hop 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 hop. Hop. Ha.
Şuradan.
Oo, oo, uçtum. Oh. Çok güzel.
Şuradan.
Oradan mı?
Ha, gel. Buradan. Ya, Türk bayrağımız yakıyor ya.
Seninki Türk bayrağı, benimki alev.
Özgür.
Birbirini yakıyor diyorsun.
Evet. Aynen öyle. Şurada Özgür Game yazdım. Yanına yanına geliyor Ahmet. Kanka arabaları bir yıkayalım istiyorsan şuradan.
Yanlayacağız bugün. Yıkayalım. Bir dere bayır yapalım.
Şuradan bir gidelim. Şuradan bir yıkayalım. İçinden de göstereyim.
Şöyle lastiklerimizi güzel bir yıkayalım. Buradan çıkıyoruz, gel.
Mevlana'ya döndük.
<laughs>
Ne tarafa doğru çıkalım?
Gel gel buradan çıkalım. Bak karlı, şu an zirveye geldik zaten.
Dur bekle. Şurada bir arabayı biraz daha yıkadım.
Bak etraf kar zaten.
Seni göremedim.
Oo, aşağı gel, karlı bölge en yukarıdayım, gel.
Çıkabilirsem şu sudan. Hah. Araba çok kayıyor.
<laughs> Ben seni aşağıdan istiyorum. Şu an çıktın. Evet gel. Bu tarafa doğru gel. Aşağı doğru gel. Aşağı doğru, aşağı doğru, aşağı doğru.
Geldim.
Gel aşağı. Gel aşağı doğru. Ben zirvedeyim.
Direkt şeyden mi çıktın? Tepeden.
He, he tepeden çıktım. Tekrar buradan aşağı ineceğiz. Oo bak geliyorsun, gel. Gel gel. Öbür taraftayım, öbür taraftayım.
Tamam, geleceğim oradan şu aradan. Hop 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 aman.
O gün batımı var.
Aman.
Çok güzel lan görüntü.
Şu an
Şu an gün bat gün batımı var. Çok güzel.
gün batımı güzel de benim araba var ya hiç zapt olmuyor. Kaydı aşağı gidiyor.
Neredesin, ben senin yanına geleyim, dur.
Gel gel aşağıdayım. Araba kaydı. Last, lastik, lastikleri kaba kalmışız.
Tamam dur bakalım. Tamam gel tekrar neyin, neyin oraya gel.
Geliyorum.
Nehire gel. Orada tekrar yukarı çıkarız.
Manzara güzel.
Ben de bu taş kayalar var ortasında. Lan <laughs> tüp taşa kaya çarptım ya. Hadi gel. Neredesin, geldin mi?
Arkandayım.
Tamam gel. Şuradan takip et. Bak kanka şurada gün batımı var. Gel şuradan gün batımı izleriz. Araba S bir zaten. dokuz yüz bas. dokuz yüz şey gücü var. Bak bak görüyor musun gün batımını?
Aşağı düşmedin değil mi?
Ha?
Aşağı düşme.
Yok düşmedim. Sen bayağı tekerleri şey yapmışsın hacı. <laughs> Tekere toprak. Çok güzel değil mi lan? Allah şu an gün batımı.
Süper ya. Vay.
Ahmet şuradan zorlu bir yer seçeceğiz, tamam mı? Bak şuradan gel. Şu yanlardan.
Yavaş yavaş arabaları çarpmadan, kaydırmadan diyeceğim de çok kötü kayıyor.
Buraya, şuraya gelebilsen iyi bak. Gelebiliyor musun buraya?
Geldim geldim arkandayım. Yavaş. Tam o tepeyi mi diyor?
Evet aynen bak buraya çıkacağız bak. Offroad. Tırlarla. Zirvedeyiz bak ta taşların üstünden.
Git ben seni takip edeyim.
Oo. Manzara güzel. Dur şuradan.
Manzara çok güzel.
Şuradan aşağıdan taşların aradan gel.
Tamam. <laughs>
Nasıl kayıyor görüyor musun araba?
Aynen çok güzel. İçinden nasıl gözüküyor? Oo.
Şu aradan geçer mi? Geçmez oradan.
Geçmez mi?
Yok, şuradan aradan TürkSat uydu şeyine geçeceğiz.
<laughs>
<laughs>
Uydunun yanında. Ana
TürkSat'ın ya. Şuradan gel.
durmuyor lan.
Gel. Görebiliyor musun beni?
Ben aşağı indim zaten.
Aşağı mı indin?
Uydu. He, uydunun önüne gel.
Dur. Arabayı sağa sola çarpmadan.
Ön farları da yaktık zaten. Neredesin?
Geldim, arkandayım hemen.
Geç öne.
Geldim geldim. Evet arkadaşlar. Hop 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 hop.
Hatta bak şöyle bir şey yapabiliriz.
<laughs> Tek tek.
Ee, gel. Bak şuradan. Bak ne yapalım biliyor musun? Gel beni takip et. Şu arkada gördüğün atlama yeri bak. Görüyor musun? İki tane şerit ortalığı.
Bas o zaman.
Dur dur buradan değil zaten. Buradan değil dur. Şimdi buradan şöyle bir şey yapacağız. Gel buraya. Gel yanıma. Gel yanıma. Farlar da yap. Gel yanıma. Şimdi dümdüz gideceğiz tamam mı? O şeyin ortasına atlayacağız ikimiz de. Hadi.
Tamam.
üç, iki, bir başla. Dikkat et buradan. Dümdüz gel. Dikkat et, kayalara dikkat et. Atlayacağız buradan hadi.
Oh shit.
<laughs>
Come on baby. Of. Of of.
Bunlar aşağı yapıştır yapıştır yapıştır, hiç durma. Hiç durma hadi. <laughs> Hiç durma.
Of, drift ustası olduk.
iki yüz yetmişte gidiyoruz.
Oo, ne uçtun lan oradan.
<laughs>
Ops, geldim tam arkandayım.
Ufacık adamla gel. Yavaş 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 dön. Atla buradan atlayacağız hadi.
Neredesin?
Tam buradayım atla.
Ben göremedim seni.
Dümdüz devam et.
Sen yolda mısın?
Yok bir alana girdim böyle. Alanın içindeyim. Of, tam offroad yeri burada.
Ben seni kaybettim yalnız.
Bu şeyin oradayım. Bu şey var ya onu, tam ortadayım.
Işıkların oraya gel.
Işıkların oradayım oğlum.
Neredesin?
Işıkların oradayım. Şehir, şehir gibi yerde.
Tamam ben de oradayım işte.
Tamam. Neresindesin?
Tam ortada bekle beni bakayım.
Oo, bura güzelmiş ama.
Tamam ben seni gördüm gel.
Bu
<laughs> Devam, devam et. Bura güzel değil mi?
güzel.
<laughs>
Tam driftlik bizlik yer.
Çok güzel lan bura. Geç ben seni takip edeyim.
Araba çok kayıyor. Kontrol etmesi gerçekten zor.
Şu lastiğin arasından geçeyim dur.
Geçtin mi?
Ha geçtim gel. Ben seni takip edeyim gel.
Arkandayım. Yavaş.
Ön cam kırılmış.
Benim de gitmiş önce.
Hadi geç. Ha, tam arkandayım. Kaza yapma. Yoldan git. Sadece yoldan git.
Abi her yeri yol buranın.
<laughs> Kocaman tırlarla drift yapıyoruz ya.
Monster olduk. Monster trucklar var ya.
He. Biraz daha böyle biraz daha çamur olsaydı şuralarda çamur yok.
Gel şuradan. Gel. Gel. Gördün mü beni?
Tamam. Geldim yanına arkandayım tam.
Tamam. Gel.
Gece vakti. Farları açtık gece vakti. Uçuyorsun bakıyorum. <laughs>
Neredesin? Oo, geliyorsun. Tamam.
Ben sen, ben senin arkandayım. Sen beni düşünme.
Neredesin? Ha.
Ben gel. Tamam devam et. <laughs> Yanlayacağız mı lan buralarda?
Tabii.
Bak şimdi o. Aman taksici abi dikkat et.
<laughs> Aynen camlar. Oo böyle iyi anladı lan. Vallahi iyi anlıyor. Bir daha tepeye çıkak mı gel. En tepeye çıkak hadi hızla.
Bas.
Dümdüz.
Hadi gel. Dümdüz.
Dümdüz hadi. Hiç hız kesme.
Gel.
Önüne gelse yıka yıka çık. Hiç sağ sol, hiç sağ sol yapma yok, tamam mı?
Zirvede.
Önümüze ne gelirse.
Tamam hadi. Zirve challenge.
Uça uça.
Al. Kayıya tosladık.
Tamam, takip et arkadan. Uça uça gidiyoruz lan. Gene karlı yere gidiyorum ben, tamam mı?
Tamam arkandayım. Özgür karınca gibi görünüyorsun tepelerde la. <laughs>
He, sen, sen de öyle. O bura bayağı zormuş. O bura zorluymuş. Bura zorlu. <laughs> Yanına yanına geliyorsun.
O araba bazen de kayıyor.
Gel hadi bekliyorum.
Tam arkandayım. Kaya kaya çıkıyor ha. Tekerler patiye vuruyor.
Bekliyorum seni. Tam da güneş doğuyor ha. Çıktın gel.
Devam mı?
Devam devam gel daha ne? Daha o karı göreceğiz.
Bana mı? Bana mısın demiyorsun Özgür ya.
Abi canım. Özel yaptık bu tırlar. Her yere çıkar. Görüyor musun? Zıplaya zıplaya çıkıyorsun. Evet geldik.
Hadi köye lan. Şahlan oğlum. Şahlan. <laughs> Kayıyor. Aşırı kayıyor.
Gel. Bek dur. Tamam dur. Bura güzel.
Of.
Evet, tamam.
Karın hassasiyetine bak.
Güneşe kal. Evet çok güzel. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ahmet'in kanalı da aşağıda. Ahmet'in kanalı da e, abone olmayı unutmayın. Bir şey diyor musun Ahmetciğim?
Kardeşim eline koluna sağlık. Arkadaşlar aynısı benim için de geçerli. Like atıp beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bildirin. Hepiniz hoşça kalın.